İyi akşamlar, nasılsınız?
İyi akşamlar efendim. Nasılsınız?
İyi, iyi, teşekkür ederim.
Keyifler nasıl?
Çok iyiyim.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Bugün bir açıklama yaptınız ama
Merhaba.
Ama bu, bu sefer hiç vaktim yok gerçekten. Şu taraf mı bu taraftan mı yürüyeceğiz
ağzınızdan sizden birebir duysak.
Çok
artık?
Abi açıklamayı biraz çevirdiniz yani, siz de ayıp ediyorsunuz.
biz
Yani hani yüze gülüp sırttan bıçaklamak gibi oluyor biraz.
Estağfurullah, öyle değil de.
Neyse bize.
Ondan sonra iki üç dizide oynamış, böyle öne kim gelen varsa Instagram'dan falan saldırıyor.
çek abi geri geri geri.
Abi bak işin aslı bu. Bizim partide, bizde yani bizim yakın grubumuzda korona olan yok. Genel olarak o haftalarda olan bütün etkinliklerde bizim tanıdığımız belki beş ila on kişi pozitif diye konuşuluyor. Bunu da kimse çıkıp pozitif diye hani kağıdıyla beraber boynuna asmıyor zaten. Yani korona olan arkadaşlarımız da anlattığı gibi dört beş gün evde ısrar edip atlatılan, hani ciddi olmayan bir şey, abartılacak bir şey olmadığı da demesi zaten bundan kaynaklanıyor Şevval Hanım.
Ya Marcus, anyways, we're running late right now.
Yani onu bir düzeltmiş olalım.
Come on.
Evet, işte sizin ağzınızdan birebir duymak.
Aynen, yani böyle bir benim doğum günüme gelip on kişi e, korona kapmış gibi bir şey yok zaten. Orada yüz kişi vardı, korona olmuş olsa belki herkes kapardı aynı anda. Birazcık şeyleri yapmak lazım abi. İşte gidiyor milletvekili bin beş yüz kişilik düğün yapıyor. Gitsinler onu konuşsunlar biraz. Ayasofya'ya gelen seksen bin kişiden kaç kişi koronaya kurtulmuş? Onları konuşsunlar. Rahat bıraksınlar bizi, yasa, yasa dışı bir şey yapmıyoruz yani. Normal e, doğum günü partisi, evde arkadaşlar, mekanda da değiliz. Normal yani, bu tip şeyleri fazla abartmaya gerek yok.
Sonuçta sizde de bir şey yok. Sizde de yok.
Hiçbir şeyim yok zaten, negatif sonucumu da koydum.
Evet.
Hani öyle bir şeyler konuşuldu. O yüzden insanlar karantinaya e, aldı kendini on gün evde.
Karizma geride.
İki hafta biz de saygı duyduğumuz için hani ne olur ne olmaz. Hani birkaç kere arkadaşımız da olmuş olabilir. Biz de buna saygıyla iki hafta evden çıkmadık. Sonuçta da aldık sonucumuzu, negatif. Sağlığımız da yerinde. Yani olay bu. Birazcık çarpıtıldığı için en azından biz uçan fişek düzeltme
Evet.
Tepki nedeni şuydu beyefendi, şeydir, hanımefendinin şeyi açıklaması on kişinin olması abartmayın.
yapalım. Teşekkür ederim.
Sonra o yüzden bir tepki gördü. Yani rakam küçük gör.
Hayır, abartmamak öyle değil. Ben e, koronayı sonuçta önemsemiyorum değil.
Öyle algılandı.
Sadece maksimum yani en fazla e, herkes değil de on kişi dedim ama siz öyle ima etmediniz.
Şöyle bir saniye durun.
Anladım.
Peki efendim, size de böyle sosyal medyadan bazı isimlerin tepkisi oldu.
Tanımıyorum ki, bilmiyorum. Ya gerçekten tanımıyorum ve okumadım bile.
Biz kaçıyoruz abi. Şöyle yapalım biz bu şey hangisi? Sosyal medyada tepki. Abi dediğim gibi yani Türkiye'de böyle iki tane dizide oynayanlar kendini herhalde e, tıbbi profesör falan zannediyorlar. Bize ahkam kesiyorlar. Herkes kendisinden sorumlu abi. Ya maske takmanı istiyorsan tak.
Yanımda nakit çok var.
Zaten dünyada da bilinen bir şey. Koronavirüsü altmış beş yaşındaki insanların sağlığını etkileyebiliyor. Genç insanlara bir şey olmuyor. Eğer evinde yaşlı insan varsa buna dikkat edeceksin tabii ki. Eğer yirmi yaşındaysan, yirmi beş yaşındaysan bu herkesin sorumluluğu üzerine.
Marcus.
Yani herkes burada kültürlü. Yani bize cahil diyenler Yeditepe e, Üniversitesi mezunu ki ben de gitmiştim bir sene. Yani sonuçta tıp profesörü değiller yani Sağlık Bakanı da değiller. Kimse yalnız bir şey yok. Eninde sonunda herkes koronayı da bir şekilde kapacak. Bu da işin bir gerçeği. Yani eğer vücudunda bir otoimmün sisteminde bir sorun yoksa korona da bir nezle abi sonuçta. Her sene olduğu gibi nasıl nezle oluyor? Bu şekilde bir nezle atlatıp geçiriyorsun yani. Bunda ondan dedi biraz abartacak bir şey yok diye. İsveç'e bakın, herkes biraz okusun öğrensin. Ne kapattılar ne bir şey yaptılar. İsveç'te şu an bitti. Yani bu böyle bir şey. Biz saygıdan takıyoruz maskeyi yine sokakta. Yani her şeye saygı duyuyoruz. Ondan birazcık insanlar da kendine dikkat çekmek için Şevval bu arada çok popüler. Biraz laf atıyorlar.
Evet. Evet.
Haddini bilsinler bence yani. Gereksiz boş konuşmasınlar.
Teşekkür. Çok teşekkür ederiz.
Çok mersi, sağ olun.
Sağ olun.
Bir other way.